Herkese selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Neredeyim? Tabii ki de ormandayım. CG'mi atladım ve kendimi dağ yollarına vurdum. Kellas zirveye doğru yol alıyorum. Ortam efsane. Aşağı sıcaktan kavrulurken burası sepserin ya. Az bir yolum kaldı. Ardından güzel manzara bizi bekliyor. Hava da açık. Umarım sis denizini yakalayabiliriz. Güzel bir ortam oluşur. Yolumuza devam edelim. Ne düştü lan? Ödül mü düştü? Ah, rampada kaldık.
Allah! Evet, burası eski yangın gözetleme kulesiydi. Şu an harabe biçimde. Ve arkadaki manzaraya bakın. Mükemmel. Efsane bir manzara var. Şu aşağıdaki yoldan şöyle geldik sırttan. Yalnız şu tarafta herhalde sis denizi mi oluşuyor? Ne yapıyor? Şuraya gidelim bir. Oo, işte bu. İşte bu. Karşıda sis denizi.
Olmadı şu üst tarafta da çok güzel bir yer var. Oraya çıkalım. Tüm Amanosların manzarasını görelim. Maalesef şuradaki rampayı çıkamadım. Oldukça dik bir rampası var. Zemin desen zaten elinde kalır. Büyük taşlar ve çok yumuşak zemin. Lastik tutunmuyor. Da motorun da gücü yetmiyor. Buraya kadar çıktık. Ama şuradaki manzara bitirdi beni be. Bulutların üstünde miyim ne? <laughs> İnanılmaz güzel bir sis denizi var. Ama dalgalı. Düz olsa daha güzel olurdu da. Oo, yakıyor ama güneş de. Motoru güzel bir yere koyup şu ileri gitsek çok güzel olur. Ağaç altı da lazım bize ama güneş acayip yakıyor. Biraz motor da dinlensin ya. Fena yorduk. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Aşağılarda bir yerlere bakacağım. Burada duracak yer yok. Oturacak. Bir de ağaç altı istiyorum ki güneş acayip yakıyor. Şundan düşmeden inebilirsek ilerlerde güzel bir yer buluruz. En azından sis denizini görmüş olduk. Of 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 of, manzaraya gel.
İleride güzel bir çamlık var. Oraya gidiyorum. En azından gölge, manzarası da var. Hamamı da kurarım. Of. Nasıl kaydı elin nasıl böyle ya? Burada güzel de tek ağaç var. Maalesef, maalesef. Açtı güzel ama ya. Evet. Sanki bura güzel. Evet evet, bura güzel. Sağ olsun motor burada. Yorulduk be. Aşağıda da kötü su mevki var. İplik gibi su akar. Her mevsim. Olmadı oraya da ineriz. Sandalyemizi, masamızı ve olmazsa olmazımız hamamımızı kuralım. Sonra keyfimize bakalım. Tamam. Sandalye hazır. Masamızı da kuralım. Aha. Nereden düştü? Buradan düştü.
Tamam, masamız da hazır. Mekanı hazırladık. Ufaktan yemek hazırlıklarına başlayalım. Yanımda makarna getirdim. O makarnayı yapıp karnımızı doyuracağız. Oh. Kafamız biraz serinlesin. Bu düdük çalma meselesi doğadaki hayvanların beni duyması ve benim yanıma gelmesi içindi. <laughs> Ama nerede? Koskoca ormanda bir hayvan yok ya. Bir hayvan sesi yok ya. Orman piyasası bitmiş. Gerçekten bitmiş. Evet, suyumuzu koyduk.
Suyumuz kaynaktan sonra makarnamızı atacağız. Ondan sonra karnımızı doyuracağız. Oo, karşı tarafı da çok güzel bulut kapladı. Umarım bizim buraya da gelir ve suyumuz kaynadı. Makarnamızı dökelim. Tuzumuzu da ekleyelim. Of, nasıl bir ortam oldu. Bak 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 bak. Allah, sisler geldi, sisler. Tam da yemek vakti. Yemeğimiz de oldu. Altını kapatalım da. Suyunu da biraz biraz süzelim. Şunun rengine bakın ya. Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Tabii ben bu çayı biraz şekerli seviyorum. O yüzden şeker de atacağım. Bak bak bak, renge bak renge. Zeytinyağı gibi mübarek. Var ya, şu an hissettiklerimi <laughs> size nasıl anlatacağımı bilmiyorum. İnanılmaz güzel bir hava. Her yer kapandı. Ve en güzeli hava serin. Aşağıda biz yanıyorduk. Burası var ya, tam kış havası oldu. Yayladan sesler geliyor. Çayım var. Hamam var. Hava güzel.
Bir tane kozalak düştü. Hayvan sesi yok ya. Hiç hayvan sesi yok arkadaş. Lan bir domuz gelir, bir tilki milki gelir arkadaş ya. Mekandan ayrılıyoruz. Bu güzel mekanı bırakıp dönüşe geçiyoruz ama ondan önce şu aşağıda kötü su mevkii var. Oraya gidip bir bakacağım. Ne durumda diye. Oo, bayağı dikmiş ha. Evet. Burası kötü su mevkii. Bakalım hangi hayvanların izi var. Tabii ki de başta domuz. Başka da şey yok. Hayvan yok. Böyle iplik gibi akıyor buradan su. Yazlı kışlı. Şuradaki ağaçlara bakın ya. Mükemmel. Hadi gidelim.
Ay. Yavaş. <laughs> Hava baya baya soğudu ya. Motoru kapattım. Hoş da iniyorum. Böyle inmesi de zevkliymiş ya. Sanki bisiklet sürüyorum gibi.